Temsilcisiyim diyemez bu manada.
Diyemez.
Fakat kendi imanının temsilcisidir. Bunun da altını, üstünü, yanını, sağını, solunu çiziyor. Her mümin kendi imanının temsilcisi
Temsilcisidir. Yoksa İslam'ın tek başına değil.
değildir. Evet.
İslam'dan İslam değildir.
Din olarak İslam'ın temsilcisi değildir. Fakat her mümin kendi imanının temsilcisidir.
Evet.
Onun için de imanını temsil noktasında numuneyi imtisal olmakla mükelleftir. Madem öyle, Kur'an'dan bahsediyorsa, Kur'an diyorsa, Kur'an'ı dilinden düşürmüyorsa, yaşantısı Kur'an'a uygun olmalı. Evi Kur'an'a uygun olmalı.
Evet.
Eşi Kur'an'a uygun olmalı. İşi Kur'an'a uygun olmalı. Söylemi Kur'an'a uygun olmalı. Bakışı Kur'an'a uygun olmalı. Anlatabiliyor muyum? Çelişki olmamalı. Azim çelişkiler olmamalı.
Evet.
Yani kusursuz olmalı demiyorum burada.
Evet.
Ama Kur'an'la taban tabana bir hayat yaşıyor ama dilinden Kur'an'ı düşürmüyor.
Tabii taban tabana zıt bir hayat yaşıyor.
Aynen öyle. Taban tabana.
Makas çok açık.
Aynen öyle.
Makas çok açık.
Eyvallah.
Yaşantı bir yerde, söylem bir yerde.
Aynen öyle. Yani Kur'an'ın bir emrini tebliğ ediyor. Tebliğ ettiği o emri kendisinde yok. Yaşamıyor. Dolayısıyla burada ciddi bir problem var.
Evet.
Onun için de temsil kabiliyetinden söz etmemiz lazım.
Hı hı.
Temsil kabiliyetinden. Madem söyleminiz öyle, eyleminiz söyleminize uysun.
Evet.
Hayatınız uysun, eviniz uysun, eşiniz uysun, işiniz uysun. Anlatabiliyor muyum? Yani Kur'an sadece dillerde söylenen bir şey değildir ki. Hayatlarda yaşanan da bir hakikattir, bir gerçekliktir. Eğer öyle olmayacaksa o zaman yani sizin hayatla söz arasını ayırmanız Allah etmesin nifak ortaya çıkarır.
Tabii. Tabii.
Onun için bizlerin çok önem vermesi gereken bir husus da bu.
Bugünkü tabirle rol model olmak ve bunun da hakkını vermek.
Eyvallah. Aynen öyle.
Numune-i imtisal, iyi temsil edeceksin.
Aynen öyle.
Hocam bunun bir incizapla da alakası varmış gibi geliyor. Yani bunu azıcık temsil eden insanlar müthiş bir cazibe odağı da oluyor din adına. Çünkü kitleler zaten ışığa üşüyen pervaneler gibi koşacak ışık arıyorlar.
Üç, belki
Tutarlılığı gördüğünde yapışıyorlar.
üçe çıkarmak lazım. Sadece incizap değil.
Evet.
İnsibak, inikas.
İnsibak. Aynen öyle.
Efendim, yansır. Sizde söz varsa söz yansır, öz varsa öz yansır.
Öz yansır.
Onun için hal de yansır, kal de yansır.
Tabii.
Ama kal, kal olarak yansır, söz olarak, hal ise hal olarak yansır. Hal hali çoğaltır, söz sözü çoğaltır.
Evet.
Siz, maksadımız sözü çoğaltmak değil. Maksadımız özü çoğaltmak. Hali çoğaltmak.
Eyvallah.
Bu adam yürüyen Kur'an'ı hatırlatıyor bana dedirtmek. Onun için de hali çoğaltmak lazım.
Evet.
İnikas bu, yansıma.
Yansıma.
Efendim, incizap, cezbetme.
İncizap, inikas, intiba.
Evet. Cezbeder. Yansıdığı zaman yansıyan cezbeder. Çünkü kaynağı gördü mü kaynağa yönelmeye başlar. Gelir, yanaşır. Bakar sizdeki hale, sizdeki olgunluğa, sizdeki kemale. Oradan ya bu nereden nail oldu bu kemale, bu hale der. Onun cevabını bulduğu anda kaynağa yürür. İşte incizap buradadır. Kaynağa yürümenin sonucunda da bir üçüncüsü gerçekleşir. İnsibağ, boyanma, boyanma, boyaşma.
Evet. Boyalanma.
Gider, evet gider, kaynağa varır, kaynağın içine dalar, Allah'ın boyasıyla boyalanır. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga. Allah'ın boyası. Allah'tan daha güzel boyayan kim var? İşte o zaman Allah'ın boyasına boyanır. Daha doğrusu Allah'ın boyası fıtrat boyasıdır. Aslında Allah'ın boyasını öğrenince sahte sentetik boyaların üstüne tevbe tinerini döker, onlar sıyrılır, altından fıtratın Allah'ın boyası çıkar.
Aşağı iner. Boyası çıkar.
Dolayısıyla yani sadece inikas yok, inikas incizabı, incizap ise insibagı getirir.
Çok getirir.
Dolayısıyla Allah'ın boyasıyla boyalanır.
Evet hocam. Bu da çok imtisal olursa hani insanların ben fevç fevç İslam'a katılacağını, dine, fıtrata dönüş hareketinin başlayacağını ve bunu da imtisal özelliği olan şahısların yaptığını, din adeta bazen çok mu yanlış düşünüyorum bilmiyorum, şahıslar üzerinden yürüyor diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Yani kişiler üzerinden yürüyen bir tarafı var. Bir tane özüyle sözü büyük oranda örtüşen bir alim zat, fazıl zat çıktığı zaman bir bakıyorsunuz ki Allah onunla beraber çok büyük bir bereket veriyor. Onun etrafından insanlar arkasından koşmaya başlıyorlar.
Alim çeşme gibidir efendim.
Yani
Çeşmenin olduğu, suyun olduğu yerde yeşillik olur yani.
Hazreti Peygamber'in de usulü hani malumunuz öyleydi.
Su.
Özüyle sözü bir zat çıktı ve o zatla beraber bir koskoca yangın başladı. Bütün alemi sardı. Böyle bir hususiyeti varmış gibi geliyor bana. Hocam bu da dördüncüsü.
Dördüncüsü, bireysel engellerine şöyle kısaca bahsedelim mi?
Olur. Ondan sonra da üçüncü kısma geçeceğiz.
Yani evet, üçüncü kısma misafirlerimiz de herhalde.
Evet. Zaten diğer sualleri de sevgili dostlarımız tercih edecekler.
Evet. Doğru.
Biz de o vesile cevaplamış olacağız.
Bunlar toplumsal engellerdi, içtimai maniler.
Evet.
Bir de şahsi, ferdi maniler var KURAN'IN anlaşılması önünde.
Anlaşılmasında.
Bunların birincisi aslında zihni engel.
Zihni engel.
Zihni engel var. Ferdi engelin en başında zihni engel ki bu da aslında akılların atıl akıl olup aktif akıl olamaması.
Hı hı. Atıl akıl, aktif akıl.
Atıl akıl, aktif akıl. Bunları karşıtlar olarak yerleştiriyoruz.
Evet.
Atıl akıl aslında tembel akıldır. Atıl akıl batıl akıldır.
Tabii.
Atıldır çünkü çalışmıyor. Aslında atıl akla yok hükmünde, yok muamelesi çekiyor Kur'an. Onun için de aklı isim olarak hiç getirmiyor.
Fiil olarak geliyor.
Fiil olarak getiriyor. Yani taakkul olarak getiriyor çünkü çalışmayan akla var demiyor. Vicdan gibi.
Evet.
Vicdan da öyledir. Eğer aktif değilse yok hükmündedir.
Yok hükmünde.
Aslında vardır ama yok hükmündedir. Dolayısıyla akılda, vicdanda, fıtratta aktif olduklarında varsayılırlar.
Evet.
Pasifseler yok. Onun için akıl aktif olmalı. Bugünün ise en büyük sıkıntısı insanların aklını atıl ve batıl hale getiriyor. Modern hayat. Modern hayat çünkü aklı kullanmaya endeksli bir hayat değil. Maalesef. Olanca öğrenim çokluğuna, olanca yaygın bilgi, aynen öyle.
Bilgi edinme ağına
Bilginin olanca yaygın oluşuna, interaktif bilginin olanca çokluğuna rağmen çocukların daha 5 yaşında öğrenmeye başlamalarına rağmen akıl maalesef izne ayrılıyor.
başlamalarına rağmen enformatik cehalet hükmünü icra ediyor.
Aynen. Çok güzel bir ifade. Evet. Enformatik cehalet. Aynen öyle. Yani enforme ediliyor fakat cehaletten kurtulmuyor. Yani hani bu kadar cehalet ancak tahsil ile mümkün.
Tahsile mümkündür. Evet, evet.
<laughs> Evet diyor ya zat.
Cehlin son mertebesi tahsile <laughs> mümkündür.
Yani cehlin ol mertebesi sehl olmaz.
Sehl olmaz.
Tahsilsiz ta bu kadar cehl olmaz.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel.
<laughs> Şairin
Kim bu Sakalı Celal'in mi? Çok güzel.
yok
Kim söylüyor hatırlayamadım.
yani eğer yanlış hatırlamıyorsam Ziya Paşa.
Ziya Paşa mıydı? Ziya Paşa değil mi?
Evet. Evet.
Terkipte veya tercihbente.
Evet, tercih bentte olacak. Evet. Cehlin ol mertebesi sehl olmaz, tahsilsiz ta bu kadar cehl olmaz diyor.
Cehl olmaz. Ha.
Yani cehaleti tahsil etmek lazım.
Özetlemiş yani. <laughs> Kesin.
Cehalet fakültesinin mezunu olmak lazım. Bazılarına bakıyorsunuz. Allah Allah. Ya hiç her şeyi biliyor, hiçbir şey bilmiyor.
Hiçbir şey bilmiyor.
Hiçbir şey bilmiyor. Ağzından çapır sapır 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 bilgi dökülüyor ama dökülüyor. Gidiyor. Resmen dökülüyor yani, israf oluyor. Evet. Onun için hiçbir şeyi sindirmemiş. Hiçbir öğrendiğini sindirmemiş. Aklında onu absorbe etmemiş.
Etmemiş.
Onun üzerine fikir yürütmemiş. Tefekkür etmemiş, tedebbür etmemiş, taakkul etmemiş, tefakkuh etmemiş, tezekkür etmemiş. Dolayısıyla aklına bulaştırmamış.
Evet.
Yani bilgi kutusu. Kutusu.
Hı hı.
Dolayısıyla CD kutusu.
Hı hı.
Yani yürüyen efendim portatif ne diyorlar bu hafızalara?
Evet.
Efendim hard disk, portatif hard disk.
Hard disk mi? Hard disk.
Ne işe yarar Allah aşkına? Gidin bilgisayar efendim marketlerinde 60 GB'lığını da artık 3-5 kuruş ve alasını alın yani.
300-500 GB'ını çıkardılar. Alasını alın yani. Alasını alın. Doldur babam doldur.
Allah aşkına.
Her şey doldur.
Peki o zaman nedir? Bilgi sindirilmiş olacak. Aktif akıl için bilgi sindirilmiş olacak ve tabii bunun bir sebebi de bana göre dildeki kopuş gibi geliyor.
Dilde.